Merhaba. Evet. Yamyama haşlanmış tavuk verdim. Uzun süredir yemediği kadar iyi yedi ve keyfi yerinde görünüyor şu an. Biraz daha verir misin modunda ama uzun süredir aç olduğu için tıka basa şişirmek iyi değil. Biraz aradan 1-2 saat geçsin, tekrar kalan tavuğu vereceğim. Anlaşıldı, bir süre yamyama tavuk haşlayıp vereceğiz. Helios da payını aldı. Helios bana biraz daha, o da bana biraz daha ver modunda ama kalanı yamyama vermek niyetindeyim. Diğerleri görünmüyor. Özellikle dün Ayaz'ın gelmemesi biraz rahatsız edici oldu. Ayaz ortalıkta görünmedi. Pamuk Prenses dahil hepsi geldi. Pamuk Prenses de az buz olsa bir şeyler yedi. Kuru mamayı bitirmişler ama bizimkiler mi bitirdi, başka kediler mi bitirdi? Bunu bilemiyorum. Pencere önünden kuru mamayı eksik etmiyorum. Yamyam büyük bir sıkıntı çekmeden ince ince doğradığım haşlanmış tavuğu yiyebiliyor. Buna bir süre devam edeceğiz.
Bugün biraz daha tavuk alabilirim. Yarından itibaren sabah vardiyasına geçiyorum. Bu bütün dengeleri değiştirecek. Benim için de, kediler için de. Evet. Sabah vardiyasından alışkanlık. Sabahın 6'sında kalktım. Uykumu alamadığımı söyleyemez kimse. Mau, mau. Lan oğlum benim, oğlum benim, oğlum benim, oğlum. <laughs> Biraz ciğer verince kilo alır gibi oldu. Kuru mama yaramıyor ona. Kilo alırsa enfes bir kedi olacak bu. Evet. Yakışıklı kedim benim. Yakışıklı kedim benim. Evet. Bu arada <laughs> çiçeğin altına şey yapıyorlar. Buna biraz özen göstermeliyim çünkü hafif bir tomurcuk var. Yeniden yaprak açacak gibi görünüyor. Bu bonsai'nin yeniden yeşermesini istiyorum. Ara ara gövdesini ıslatmam gerekiyor ki tomurcuklar çıksın. Yeniden yeşerirse çok keyifleneceğim. Çok mutlu olacağım. Evet. Helios şey yapmasın diye buraya <laughs> önlem aldım. Toprağı kazıması önemli değil. Köklere zarar veriyor. Evet. Şimdi kahvemi yudumlayıp biraz kendime geleyim. Bakalım bizim kediler gün içerisinde ne yapacaklar. Birazdan onlar da birer ikişer gelir. Karınlarını doyururuz. Ensenin günü yaklaştı gibi. Doğum bile yapmış olabilir. Artık <laughs> pencere demirlerinden sığmıyor. Umarım bebişlerine bir zarar gelmemiştir. Evet, şimdilik burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Kedinize iyi bakın. Hoşça kalın.